Evet, yeni bir videoda merhaba. Şöyle göstereyim. Spot yerlerini açtık. Spot ray yerlerini koyduk. Şöyle gösteriyorum. Koyduk. Kablolarını çektik. İçlerinde. Birazdan spotlara geçeceğiz. Daha doğrusu geçtik. Gördüğünüz gibi. Burası perdeci dükkanı arkadaşlar. Şuraya kamera sistemlerini burada koyacak.
Yak bakalım oradan da bu, bu şeyi.
Spot.
O dediğim sigortaları.
Tamam.
Bak şey olanı unutma.
Şimdi
Kısa devreli olanı.
iki tane yaktık. Yakıyorum.
Yok.
Sigortalarımız burada. Yandı mı? Tamam. Bu o zaman bunu indiriyorum. Bu bu tarafın. Bunu da tamam.
Kısa inik olan kalsın işte. Onu bil, onu hep yakacaksın bu tarafın işte.
Tamam, onları şu anda yanık mı kalsın?
Yok kalmasın, sonra arkada kalsın.
Söndürüyorum. Söndüreyim. Tamam. Normal şey verelim. Oraya şundan.
Ama bizim kablolar burada yok şu an.
Spotlara geçtik arkadaşlar.
Kablolar yok burada.
Kablolar orada orada.
İşte bu sıkıntı.
Ka- kablolar orada. O tarafa mı çektin yoksa? Hepsini çektim çünkü bağladım onları. Bu tarafın lambalarını yaktık. Bunlar ayrı ayrı yanacak. Şöyle gördüğünüz gibi altı tane gözümüz var. Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı.
O kabloda siyah kablo. Siyah kabloda bir kısa devre var. Neresinde var acaba?
Altı gözümüzle sırayla bunları yakacağız.
Siyah kablonun birinde kısa devre var.
Evet, siyah kabloda belki şey vardır. Uçlarına bakmak lazım. Burada kamera ve internet kablosu. O da mevcut arkadaşlar, gördüğünüz gibi. En sonunda da şu prizleri prizleri değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi. Yapıp çıkacağız. Bugün bitirmemiz lazım. Şunlar da spot raylı sistem. Onların malzemesi de burada.
Bence merdiveni alalım bu tarafa.
Gördüğünüz gibi. Onlar da burada. Onları da koyduktan sonra olay bitecek. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.